Ve len yeteferraka hatta fenzuru keyfe tehlufuni fîmâ. Aman diyor, ben vefat edeceğim, benim arkamdan ehli beytime nasıl bakacaksınız? Kur'an'a nasıl davranacaksınız? İyi dikkat edin diyor. Ama ne yaptılar? YEZİT haini, hazelesi, efendim, onun adamları Hazreti Hüseyin Efendimiz'i Kerbela'da şehit ettiler. Kestiler, başını ayırdılar. Bunlar ne lanetli adamlar, ne uğursuz adamlar, ne hayırsız adamlar. Etercû ümmetun katelet Hüseyna şefaate ceddihi yevmel maadi, yevmel hisabi. Hiç diyor Hüseyin'i öldüren bir topluluk dedesinin şefaatini mahşer gününde görebilir mi? Ben bunlara dikkat edin, ehli beytimi size emanet ediyorum. Nasıl davranacağınıza iyi bakın diyor. Kalktılar, başını kestiler. Yönetim hırsı, koltuk sevdası, değil mi? Efendim, taht kavgası, maddi menfaat, dünya sevgisi. YEZİT zaten içkici, fışkıcı bir hain idi. Durum bu. Ama ne acayip bir şey. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den yani 60 sene sonra, 50-60 sene sonra olana bak. Bu kadar sahabe var. O dönemde böyle hainlik ettiler. Şimdi de ederler. Ne olurlar mı? Yadırganacak bir şey yok. Başından beri münafıklar devam ediyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zamanında sahabenin arasında bu münafıklar mevcut idiler. Kainatın efendisine neler ettiler? Sallallahu aleyhi ve sellem. Ne eziyetler ettiler.